Hollandaca konuşturan deyimlere birlikte bakalım. İşte günlük konuşmalarda sıkça kullanılan on beş Flemenkçe deyim ve anlamlarını buyurun birlikte öğrenelim. Hemen ilk deyimimize bakalım arkadaşlar. Cümle içerisinde sık sık duyarsınız konuşmalarda. Birinci deyimimiz Het is een eitje. Ei, yumurta demek. Eitje ise yumurtacık demek. Yani küçük yumurta. Yani bu çok kolay. Bu benim için çocuk oyuncağı anlamında. İkinci deyimimiz Nu komt de aap uit de mouw. Mouw bir elbisenin kolu demek. Aap burada maymun demek arkadaşlar. Bu da bir Hindistan geleneği bir şeydir aslında. Hollandalılar öyle geçmiştir. Yani bak kazağın içerisinde ya da kolun arasından maymun göründü. Gerçekler ortaya çıktı. Foyan ortaya çıktı deriz ya, işte onun gibi. Şimdi cümle parantez içerisinde tilki demiş ama tilkinin kuyruğu değil bu. Maymunun kendisi kol, yani elbise kolundan göründü anlamına geliyor. Yani bu bir deyimdir arkadaşlar. Yalancının mumu yatsıya kadar yanar deriz ya, tıpkı ona benzer bir ifadedir bu. Nu komt de aap uit de mouw. Mesela de, diyebiliriz ki e, hij zegt ik ben ziek, maar nu de aap uit van de mouw diyebilirsiniz. Iets onder de knie hebben. Arkadaşlar bir şeyi iyi öğrenmek anlamına gelir. Ustalık kazanmaktır. Iets onder de knie hebben. Bir şeyi iyi öğrenmek. Dördüncü deyimimiz door de bomen het bos niet meer zien. Buradaki anlamımız ise arkadaşlar ormanda ağaçları görmek. Door de bomen het bos niet meer zien. Ağaçların arasından orman çok görünmez. Yani burada detaylardan bütünü görememek. Ağaçlardan orman görünmez. Yani bir parça, bütün parçacıklar arasında bir bütünü görmek bazen zordur. Değerli arkadaşlar, beşinci deyimimize bakalım. De kogel is door de kerk. De kogel is door de kerk. Yani artık bizim kömürümüz kilisede. Kiliseye giden kömür de geri dönmez, yakılır. Bu eski bir deyimdir arkadaşlar. İş işten geçti, karar verildi anlamında. Altıncı deyimimiz Het water loopt me in de mond. Het water değil mi? Su. Loopt yani yürüyor, akıyor. Me in de mond. Bu durumda ifademiz çok iştah açıcı anlamına gelen ağzım sulandı manasına bürünüyor. Het water loopt. Su geliyor. In de mond. Ağzımdan.
Yani bu benim ağzımı sulandırıyor. De kochel is door de kerk. Artık kömür kilise yolunda. Een oogje in het zeil houden. Een oogje in het zeil houden. Göz kulak olmak anlamına gelir. Gözetlemek, göz kulak olmak. Sekizinci deyimimiz met de deur in huis vallen. Yani evin içindeki evin kapısıyla birlikte eve düşmek. Yani böyle ne derler ona Türkçe'de dersiniz ya, selamsız sabahsız patır kütür içeri daldın. İşte o deyimin tam Hollandacası bu oluyor. Met de deur in huis vallen. Lafı dolandırmadan konuya girmek. Yani dallama olarak mı girmek diyorlar? Ne? Dalıp girmek miydi? Öyle bir deyim var diye Türkçe'de. Lafı dolandırmadan konuya girmek gibi deyimler de arkadaşlar görüyorsunuz. Hollandaca'da da Türkçe'de de birbirine benzer ifadelerle karşımıza çıkıyor. Bu ifadeleri tekrar edelim. Een oogje in het zeil houden, göz kulak olmak. Met de deur in huis vallen, lafı dolandırmadan konuya girmek dedik. Diğer ifadelere bakalım. Op eieren lopen. Op eieren yumurtaların üzerinde. Lopen yürümek. Yani yumurtaların üzerinde yürür gibi dikkatlice yürümek. Diken üstünde olmak anlamına geliyor. Çok dikkatli olmak. Onuncu deyimimiz Dat is niet mijn kopje thee. Bu bana göre değil anlamına geliyor. Yani beni ilgilendirmez. Aslında dat is niet mijn kopje thee. Bu benim klasmanımda değil, benim sınıfımda değil, benim seviyemde değil deriz ya Türkçe'de. İşte tıpkı onun gibi dat is niet mijn kopje thee. Hollandalılar çay içmeyi ve kahve içmeyi severler. Yani bu benim istediğim şekilde bir fincan çay değil. Dokuzuncu ifademizde de op eieren lopen tamamen Türkçedekiyle aynıdır arkadaşlar. Kuluçka yumurtaları taşımak hani deriz ya, fol, foldeki yumurtaları taşımak, onun dikkatinde, hassasiyetinde olmak. On birinci ifademiz ve on ikinci ifademize bakalım deyim olarak. Twee vliegen in één klap slaan. Bir taşla iki kuş vurmak. Twee vliegen iki uçsan, uçsan, uçuşan şey demek. Hep uçsan dedim arkadaşlar. Çok özür dilerim. Twee vliegen. İki kuş ya da iki sinek de diyebiliriz burada.
Vogel gerçi kuş demek. Vlieg burada sinek anlamına geliyor ama deyim tamamen kuş anlamına bürünmüş. In een klap slaan. Bir taşla iki kuş vurmak anlamına geliyor. on ikinci deyimimiz Zoals het klokje thuis tikt, tikt het nergens. Ev gibisi yok. İnsanın evi gibisi yok anlamına geliyor. Evet arkadaşlar, Hollandaca konuşturan deyimleri günlük konuşmalarda, özellikle de kafelerde ya da işte normal ortamlarda orta yaş sınıfının kullandığı deyimler olarak duyabilirsiniz. on üç, on dört ve on beşinci deyimlere de birlikte göz atalım. De spijker op zijn kop slaan. De spijker op zijn kop slaan. Tam on ikiden vurmak. Doğruyu söylemek. on dördüncü deyimimiz Door de mand vallen. Yalanı ortaya çıkmak. Maskesi düşmek anlamına geliyor. on beşinci deyimimiz Zo ziek als een hond zijn. Çok hasta olmak, hasta yatağında kıvranmak. Bakın arkadaşlar, ik ben zo ziek als een hond zijn. Bir köpek gibi hastayım. Köpekler gibi sürünüyorum. İt gibi hastayım deriz ya Türkçe'de, işte tam ifade bu anlama geliyor. on beşinci deyim gerçekten kullanmak için çok uygun. Zo ziek als een hond zijn dedik. Evet arkadaşlar, on beş tane Flemenkçe, Hollandaca deyimi sizlere sundum. Umarım beğendiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki ders videosunda yine görüşürüz diye temenni ediyorum. Kendinize iyi bakın. Sevgili arkadaşlar, tot volgende les.